Hepinize merhabalar.
Bir olmadı.
Nasıl olmadı? Oldu işte.
Ben de gireceksin.
Ben kendime hasım. Çok büyük bir YouTuber'mışım gibi. seksen bir abonem var. Allah rızası için abone olun ya.
<laughs> Nasıl?
Evet.
İlk defa tırnak taktım.
Evet. Hazırsınız.
sıfır beş. Bak şimdi ver. Yukarı kaldırınca düşmez.
Güneş gözlüğüm var. Gözümü kısıyorum ya ben.
Çok işe yarar. At bakayım ver. Bak. Al. Şunu tut bakayım. Video açık mı şu an? Evet.
Evet açık. Vlog'a çıkacaksın yalnız, haberin olsun. Zaten pek izlenmiyor ama neyse.
Ne kadar uzuyor.
Gelirken çekmeyi unuttum. Şey, simitle krem peynir aldık.
Kombinleri göster.
Sonra evet, ama yan çek.
Yani böyle olmuyor.
Şimdi babam e, nasıl çekiyor?
Gel gel gel. Çok komik gözüküyor şu an. Elimizde iki metre sopayla böyle öyle. Sıçtım bu arada, altında şort var mı?
Var. Hem de uzun var.
Uçacak çünkü eteğin. Ne kadar uzun?
Bayağı uzun.
Kıvırdın mı?
Evet. <laughs>
Ben de kıvırdım.
Evet. Şimdi biz bu
Birlikte girsek bir şey olur mu?
olmaz bence.
Yardım et ona.
Ha.
No.
Benim vlog çekme çabaları. Biraz yattık. Gıdım. Burada yaşamak isterdim. Ben vlogger olur muyum?
Efendim?
Benden vlogger olur mu?
Bilmem, olur mu?
Olur mu? Becerir miyim?
Vlog, vlogger ne?
Ha?
Vlogger ne?
Böyle çekiyorsun işte yaptıklarını.
Ha.
Konuşuyorsun bol bol.
Ha. Bunlar hiç görmedim daha.
Hı?
Hiç görmedim konuştuğunu.
Konuşamıyorum çünkü utanıyorum.
Utanıyor musun? O zaman olmaz.
Evet. Ne?
Utan, utanan kişi olmaz. Evet.
Utanmazsam?
Olur, özgüvenin yüksek olacak.
Tamam. Ay- ayarlama time. Şimdi arkadaşlar babamdan da onay aldık daha demin. Şimdi yürüyoruz. Ben tabii bir şeyler çekmeye çalışıyorum.
Beni de çek, beni de fırlama.
Hı?
Beni çekiyor mu?
Çekiyorum.
Ha.
Umarım düşmeden bisiklete biniyoruz şu an.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까? 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어. Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed. Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어. 푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까? 바다 가고 싶을 때 내가 보.